Mazhar Alanson, tiyatro ve sinema oyuncusu, müzisyen, şarkıcı, besteci, söz yazarı. Türkiye'nin en ünlü müzik gruplarından M F Ö'yü Fuat Güner ve Özkan Uğur'la birlikte kuran Alanson, yetmiş bir yılında kurdukları grupta vokal ve besteci olarak yer almaktadır. Türk pop müzik tarihinde oldukça önemli bir yeri olan M F Ö, ülkemizi Eurovision'da iki kere temsil etmiştir. Çok iyi bir söz yazarı olan, solo albümüyle de büyük başarı kazanan Alanson, aynı zamanda sinema ve dizi oyunculuğu da yapmaktadır. Tasavvufa gönül vermiş ve şarkı sözlerinde ulvi temalar kullanmıştır. Fuat Güner ve Özkan Uğur'la yıllara meydan okuyan, yetmişlerden bu yana müzikte kilometre taşı olan, üç neslin sevgiyle dinlediği bir grup olan M F Ö, Agu isimli son albümleriyle Türkiye'de müzikaliteden ödün vermeden son derece başarılı olabileceğini bir kez daha kanıtlamıştır. on üç Şubat bin dokuz yüz elli yılında Ferruh Alanson ve Melek Alanson'un üçüncü çocuğu olarak dünyaya gelmiştir. Babası Ferruh Alanson, Ankara Senfoni Orkestrası'nda baş trompetçi olan Alanson'un annesi Melek Alanson ise ilkokul öğretmeniydi. Ayla Alanson ve Aynur Alanson isminde iki kız kardeşi olan Mazhar Alanson'un çocukluğu Ankara'nın Cebeci semtinde geçmiştir. Babasının başarılı bir müzisyen, teyzesi Nermin Esin'in Türk operasının önemli isimlerinden biri olması ve eniştesi Muammer Esin'in tiyatro ve sinema, tiyatro ve sinema sanatçısı olması dolayısıyla sanatla iç içe büyüdü. Bu nedenle orta öğretimini Ankara Koleji'nde tamamladıktan sonra babasının vefatı ile beraber İstanbul'a taşındı ve liseyi İstanbul Maarif Koleji'nde tamamladı. Ankara Devlet Konservatuvarı'nın Yüksek Tiyatro Bölümüne kaydoldu. Tiyatro bölümünden mezun olduktan sonra aynı tiyatroda oyuncu olarak görev aldı. Burada birçok usta yazarın eserlerinde başrol oynadı. İlk eşi Hale Alanson ile birlikte burada tanışmışlar. yetmiş iki yılında yaptığı evlilikten Eda Alanson ve oğlu Hilmi Alanson isimlerinde iki çocukları vardır. Müzikal anlamda çok iyi anlaştıklarına karar vermeleri sonucunda bin dokuz yüz yetmiş birde üçlü olarak çalıp söyleyecekleri Mazhar Fuat Özkan M F Ö'yü kurmuşlardır. İlk albümleri Türküz Türkü Çığırırız ismini taşıyordu. Fakat albümün çıktığı dönemde Özkan Uğur askere gittiği için Alanson ve Güner albümle ilgili olarak ikili çalıştılar ve büyük ilgi topladılar. Üçlü olarak Sezen Aksu, Ajda Pekkan, Seyyal Taner, Barış Manço gibi müzisyenlerle birlikte çalışma fırsatı bulmuşlardır. Mazhar Alanson ayrıca o dönemde profesyonel anlamda ilk sahne deneyimi, deneyimi olan Ferhan Şensoy'un Şahları da Vururlar müzikalinde rol almıştır. Daha sonra albümünde bu müzikalden bir şarkıya yer verecektir. bin dokuz yüz seksen beşte Gothenburg şehrinde yapılan Eurovision şarkı yarışmasında Diday Diday Day isimli şarkısıyla ülkemizi temsil etmiştir ve şa-, yarışmayı on dördüncü olarak tamamlamıştır.
iki bin ikide Ekmek Teknesi ve Çekirdek Aile dizilerinde oyunculuk yaptıktan sonra iki bin altı yılında başrollerini yine Cem Yılmaz ile birlikte paylaştığı Hokkabaz filminde kamera önüne geçmiştir. Kendisi şu anda Biricik Suden ile evlidir. Aynı zamanda T V sekizde Acun Ilıcalı'nın yönetmenliğini yaptığı O Ses Türkiye isimli yarışmada jüri üyeliği yapmaktadır.